Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize hoş geldiniz. Bugün ne futbol oynayacağız? Hemencik başladık abi. Kutularda bir şeyimiz varmış. Lan Ronaldo var mı lan? Ronaldo yoktur da. Tamam hocam. Lan Ronaldo yokmuş, geç ya. Üf, bunların şeyi yok şurada. Alabileceğimiz bir paket. Bakayım. Jack Rice yok. Başka bir şey yok abi. Gel burada oyunun sesini kısayım. Sesim tam gelsin. Geliyor inşallah şu anda. Bu en iyisi baba. Ya maç yap. Ligim mi yapsak bugün? Z'ye karşı güzeldir. Şunu yap lan. Haydi abi başlıyoruz. Hemencik başladık abi. O bu takım neydi lan gerçekten? West Ham United miydi? Yorumlara yazın ya. Üf, bilmekle uğraşamayacağım. Bu arada 2 gündür video gelmiyor. Niye gelmiyor diye sorarsanız ben de bilmiyorum niye gelmiyor. Ya ben de bilmiyorum. Kes lan, burada ben konuşacağım. Vallahi arkadaşlar ben de bilmiyorum niye video gelmiyor. Yani bu arada sırada unutuyorum. İlk günde unuttuydum. İkinci günde de işim vardı. Kuzenimgildeydim. İşte öyle. Ya yarın ya da bugün saat 9 arkadaşlar. Çok bağıramıyorum, o yüzden kusura bakmayın. Lan birazcık sus lan, bak ben konuşacağım, bak zaten sinirliyim. İyice sinirlendirme beni. Baba biraz daha kısız. Tamam. Umarım sesim güzel geliyordur. Kimince oynadı aradan. Ya niye 2 gün önce gelmedi derseniz zaten onu açıkladım, onu boş ver. Ha ne diyordum ben? Korku videosu gelebilir arkadaşlar, işte dediğim gibi. İşte korku videosunda güzel şeyler olacak. Kardeşimle beraber çekeceğim. Ya işte gece çekmek istiyorum da. Ya bu gece ya da ertesi gece, yani yarın akşam beklemede kalın. Drogba attı, geç abi. Drogba attı, geç abi. Çok basit goldü. Basit gollere biz sevinmeyiz baba. Bu da bir adamlık, öğrenin veya öğrensinler. Öğrenin dediğime bakmayın, <laughs> yanlışlıkla dedim onu. Drogba gol. Ya çok da sevinmiyorum ya.
Ya artık böyle mi olsam yani videolarda böyle enerjiksiz mi olsam bilmiyorum. Ama siz beni hep enerjik gördünüz, o yüzden enerjik olacağım. Drogba oynadı. Drogba çekti. Drogba. Drogba oynadı, sakinleştirdi oyunu Messi. Kimince Bismillah dedi, kaleyi yokladı. Allahu Ekber dedi <laughs> resmen. Theo Hernandez. Vinicius. Phil Foden. Foden Allah senin ne yapmaya. Nereye vurdun lan? Ya PES'in aslında canlı yayınına çekesim var yarın. Beklemede kalın bu arada. Geliyorum ben. Bir 3 gibi açarım herhalde, ben de bilmiyorum. 3 gibi falan yani. Ben de bilmiyorum. Baba Messi oynasanız da. Aman Phil Foden'mış pardon. Ay senin ya senin ayağını.
İnanılmazız ama Alexandro
Ay lan çok güzel vurdum da.
mücadele başladı.
Aç içeri orta, Messi gol. 3-0. 3-0 güzel baba. Coştuk ya.
Şaşırmaya
3-0 31. dakikada. Bak sen.
Futbolcular bir başka oluyor.
Hop Messi oynadı aradan. Trent. Trent. Çizgide bir oyun kurma düşüncesi gibi bir şey var. Oy, Vinicius da mükemmel bir kafa attı. Çizgide oynadık resmen. Gnabry o harika bir orta ve kafayı patlatıyor oradan Vinicius. Güzel güzel bir kafa golü geldi. Yani uçtu resmen Vinicius.
Kimin muazzam bir ortada.
Abi 4-0 lan.
Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane gol gelecek?
Kaç kaç yeneceğiz sizce? Yani kaç kaç yeneriz?
Güzel yakaladı.
Abi Trent.
Evet. Başladığı gibi bitiyor.
Trent. Trent, Messi, Phil Foden, Messi. Messi, bomba plase mi gelecek Messi? Messi. Messi direkt. Direkt. Van Dijk oynadı. Phil Foden. Foden çekti, vuracak. Çok saçma sapan şey yapıyorsunuz ya. Sen oğlum Foden sol ayak değil mi? Sol ayak değil mi ya Foden? Bana birisi bunu cevaplasın. Sonra gelsin bana Foden niye sağ ayağıyla vuruyor desin. Mal mı ne ya?
Savunma tetikte. Çok güzel bir müdahale.
Oynadık abi. Haydi Vinicius, açtın ortayı. Vur kafayı. Hay senin ya. Vinicius senden daha güzel kafa vuruyor. Adam sol kanat ya. Bu Drogba var ya, çok değişik <laughs> oynuyor ya. Adamlara top oynatmadık. Adamlara top oynatmadık, size öyle söyleyeyim.
En iyi savunma hücumdur sözünün
Hadi Heggem. Tamam. Hegnem diye okuyordum lan.
Olsa biraz çaresiz.
Jotson, Jotson alalım artık. Haydi abi çıkacağız inşallah. Ruben, Messi, Kiminci aldık şimdi. Foden'a taşıdık. Foden aradan oynadı. Gnabry, Gnabry bomba plase mi geliyor Gnabry? Gnabry çekti. Gnabry, Gnabry bomba plase vuracak yeri arıyor Gnabry. Abi olmadı ya. Neyse aldık şimdi. Kiminci? Nereye vuruyorsun ya? Abi nasıl ya? Tamam indirirsin onu. Sen nereye kafa vuruyorsun? <laughs> Konuşmayı da unutturdun bana ya. Ya senin pasına tüküreyim. Vur lan o kafayı lan. Bak evin içinde bağırmak istemiyorum. Bak çığlık atacağım. Lan adamlar. Oh, tamam. Hoppa gel gel. Lan. Beklemiyordum. Havasına, suyuna. Hadi. Uf. Bak bir. Oy çok güzel aldık lan. Uy nasıl aşırtma, 68'ler bizimdir. 68'ler bizimdir. Nasıl aşırttı nasıl? Helal lan Drogba. Baba çok güzel yani çok güzel kaptı topu. Kendi tek başına attı.
Her golde kendini daha da geliştiriyor.
He he. O yüzden adam yüzlük değil mi? Allah Allah. O zamana kadar 250 falan rating olurdu. Ne yaşıyorsunuz oğlum siz? Messi. Messi koşun diyor takım arkadaşlarına. Senin ben <laughs> ya. Ya hoca tamam offside ya. Üf, her şeyde var ya ucu ucuna gösteriyorsunuz. Yemin ederim başlayacağım varınızı da size de yeter ha. Baba indir. Helal. Kaleci kalede değil. Allah sizi ne yapmaya, kaleci kalede değil. Ya kaleci kalede değil, kendini nasıl atamıyorsunuz ya. Sizin kadar beceriksiz de görmedim. Phil Foden.
İki rakip karşı karşıya.
Bak Styles. Oğlum. Lan ömrü hayatım boyunca adam durdurmamış, gelmiş şimdi Messi'yi durduruyor. Hayırdır ya. Geliyorum oğlum. Al lan. Al. Koş. Trent. Hoca faul var. Allah seni ne yapmaya çık lan. Oh tiyo. Tiyo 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 oyna.
Kötü bir planın
Phil Foden aradan enfes bir pasta nasıl ya? Abi adam bildiğimiz havada aynı Brezilyalı gibi alıyor ya topu. Bu nasıl bir iş ya? Neyse, Gnabry 2'ye 2 yakaladı. Kaydı. Bir bomba. Lan mal mı bu? Sağ ayağıyla bomba plase vurmaya çalışıyor. Akıllını sevdiğim. Lan ne oluyor? Atak yapıyoruz lan. Hakem kafayı mı yedi lan? Kafayı üşütmüş bu hakem ya. 13'e 1 şut. Aa. Abi bizim en az 20 şut atmamız lazımdı ya. Neyse baba, sıkıntı yok. Kader yüzümüze gülmedi. Bari siz gülün de şu videoya bir tane beğeniyle abone, beğeni patlatıp abone olun ya. İkinci maç oynayasım yok. Ama oynayasam mı ya? O zaman da çok izlenmez videoda. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Her zamanki gibi Myç Oyunda kalın. Bye bye. Abone ol.